İyi uyu bari hadi. <laughs> Ya, yanlışlıkla bastım. İyi uyu ya. Uyu uyu tamam. Damat Oyuncu'nun yeni bir, yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, en son bu, bu şekilde bakarak sizlere veda etmiştim. Tekrar aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedi tane daha cam çıkmış. Hemen şuradan birkaç tane daha cam yapacağız. Ondan sonra çıkacağız. Ee, odun keseceğiz. Ee, evi biraz büyüteceğiz. Sonra madene inmemiz lazım artık. Ee, yavaş yavaş madene de inişimizi yapacağız. Evet. Şuradan camlarımızı koyalım. Ondan sonra devam edelim. Aha bir tane, bir tane, bir tane. Tamam. Yemeğimiz de var, her şeyimiz var. Şunu da şuraya koyalım. Koyalım. Bunlarla işimiz yok. Şunlarla işimiz yok. Bunları pişireceğiz. Tamam. Şimdilik cam bir dursun. Ee, öncelikle yeme yemeğe öncelik verelim. Sen geç bakayım şöyle. Ee, sen de şöyle gel bakayım. Sen lazım olursun. Ne olur ne olmaz. Hemen akşam olmadan e, şuradan e, şey birkaç tane daha ağaç keselim. Şu ileride çok büyük bir orman var. Oraya gitmeyi düşünüyorum diğer bölümlerde. Ee, bu arada bir şey söyleyeyim. Bu kanalda yazılan her yoruma bir cevap veriliyor gençler. O yüzden hani yorum yazın, istediğiniz şeyleri söyleyin, yapmamı istediğiniz şeyleri söyleyin. Çekinmeyin, yaparım yani, hiç sorun değil. Devam ediyoruz. Şuradan biraz odunları toplayalım. Odun işini halledelim. Ee, bu akşam e, şey yaparız. Evi ikinci katı çıkarız. Ondan sonra zemini biraz güzelleştiririz. Zemin çimen çünkü. Ee, ben o evi büyütmeyi düşünüyorum. Çünkü e, hani ne bileyim suya da yakın. E, eğer güzel bir maden de bulabilirsek sağda solda bir yerde e, kaldığımız yerden çok güzel bir şekilde devam edebiliriz. Bu arada e, mouse'u değiştireceğim. Bu mouse beni çok deli etmeye başladı. Berke de yorum yazmış hemen. İşte çok güzel eğim var diye. Mouse kaydı orada Berke. <laughs> E, bu arada beni siz beni çoğunuz e, Dejavu olarak tanıyor Counter'dan. E, Jailbreak'te komutçu olarak tanıyor. E, doğru yerdesiniz. Ben Hakan abiniz. E, devam edeceğiz. Aynen. Bundan sonra buradayım. E, buradan da takip edebilirsiniz. E, Counter'da tabii canım yani sadece Minecraft olmayacak. E, başlangıç olarak Minecraft'la başlamayı düşündüm. Ondan sonra e, Counter Strike, ondan sonra e, korku oyunları olacak. E, bunları yazabilirsiniz alttan. Ondan sonra tabii ki de facecam'li olacak e, bu korku oyunları. E, yalnız şunu söylemek istiyorum. Korku oyunlarında ve diğer e, bu tüm korkutucu işlerde e, ben çok korkarım. O yüzden çok <laughs> eğlenceli bir seri olacağını düşünüyorum. Benim kafamda Outlast var. Ama sizin kafanızda başka bir şey varsa onu da çekebilirim. Hiç sorun değil. E, o yüzden e, kafanıza gelen her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Yani elimden geldiğince onu yerine getirmeye çalışırım.
Ee, sınavlar başladığı zaman da ise e, aynı şekilde sanki sınav yokmuş gibi devam edeceğim. Ee, o yüzden yok işte bunun sınavı başlar, işte bırakır kanalı, şurada e, takılır videolar falan diye bir şey yok. Artık bundan sonra iki günde bir ya da haftada beş altı video e, mutlaka gelecek. Yani artık hani videolara e, durmayacağım. Durmadan iki günde bir, üç günde bir video atacağım. E, bin aboneye özel e, kendimi tanıtma videosu yapacağım. Oh, daha da çok şeyimiz var yani. Daha alacağımız çok uzun uzun yollarımız var. Buradayız yani. Bir yere gittiğimiz yok. Ee, ondan sonra şu ya dediğim gibi bu buradaki evde kalacağım büyük ihtimal. Ee, duruma göre eğer güzel bir maden bulamazsak sağda solda e, ev değiştirme zorunluluğu olacak. Ama şu an aha, gitti. Kırıldı işte. Biraz da kum alalım bari ya. Ev nerede? O ev burada. Ay ay. Güzel başlangıç yaptık yani iki günde e, ne bileyim e, daha sonra yemeğimiz bitecek. Daha çok şeyimiz bitecek. Tamam, yemeğimizi aldık şimdilik. E, kumları koyalım. Kumlar e, ola dursun. Şöyle şuna da ekleyelim biraz. Tamam. E, şunu koyalım. Bir tane daha fırın yapalım biz. E, tek fırın bize yetmeyecek. Bir tane daha fırın yapalım. Ne oluyor? Bak işte bu mouse beni deli edecek en sonunda. Ha, bunu da böyle koyalım. Ee, şuradan şu odunları da çevirelim. İyi, bayağı bir odun yaptık. Aynen, bayağı bir odunumuz var. Tamam, bu odun bize bu gece yeter. Ee, şuna da şunu koyalım. Ondan sonra ne yapsak? Kumu mu koysam, taşı mı koysam? Yerleri taş yapasım var. Biz taşı koyalım ya, taş olsun. Ondan sonra bir tane balta yapalım. Bir tane kürek yapalım. Ee, kum alalım biraz daha. Ee, çünkü çok camlı evi seviyorum. Ee, dışarıyı daha rahat bir şekilde izlemek istiyorum. Bir dakika, taşımız varken niye tahta yapıyoruz? O da bir mantık sorusu tabii ki. Şunun yarısını al bakayım. Ondan sonra gel bakayım sen şöyle. Şuradan bir tane balta. Ondan sonra şuradan e, bir de şey yapalım. Kürek yapalım. Bir tane de taş kürek. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Kum alalım biraz daha. Ondan sonra e, evin ikinci katını çıkalım gece. Şimdi kumu şuradan almıştım ben. Buradan devam edelim yine. Ya çok güzel yerde başladık ya. Aa işte bak bu olmadı. Haydi neyse. Aldığımız kadarını alalım da çıkalım şuradan bir dakika.
Yanlış yaptık orayı. Aa, burada varmış bak. Ha, ben buradan almıştım en son. Aynen öyle hatırlıyorum. Şuradan hemen hızlı bir şekilde kumlarımızı da alalım. Ondan sonra dediğim gibi bol camlı ev seviyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, kanal ilerledikten sonra e, takipçilerle beraber e, Minecraft girebiliriz. Ondan sonra C S G O olabilir, Counter Strike olabilir. Daha sonra e, komut verdiğim serverlarda video çekeceğim. Orada toplanabiliriz. Her türlü şeyler yapabiliriz yani gençler. O yüzden sadece söyleyin. Abi bunu yapalım, şöyle yapalım. Siz söyleyin. Ben elimden geldiğince onu yapmaya çalışırım. Ya buna emin olun. Şimdi şuradan ben aslında madeni de buradan inebiliriz ama dur bakalım ya. Şuradan biraz daha kum alalım. Kumlarımızı şuradan toplayalım. Ondan sonra evimizi hemen iyi, güzel güzel. Burayı da su doldurduk. Çok güzel. Vallahi harika ya. Çık şuradan. Ne var? Burada da var. Hemen şurayı da sömürelim. Al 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 al. Hemen şuradan toplayalım. Ee, geçen şey... Aha tavuk gel. Gel. Sen ne yapıyorsun? He? Ne oldu? Uçamıyorsun değil mi? <laughs> Uçamazsın tabii. Tamam iyi. Şeyimiz de kırıldı zaten. Şimdi buradan çıkabileceğiz mi? Asıl soru bu. Kır bakayım şunu. Helal. Gel biraz şöyle. Hop. Helal be. Yürü. Ay, şimdi eve gidelim. Ya aslında şuradan giresim var. Maden olarak şuradan devam edesim var. Çünkü orası biraz güzel gözüktü gözüme. Hani iş var gibi duruyor. Bu arada şu evin önünü bir temizleyelim ya. Böyle olmaz bu. Ne var burada? Ha, camlarımız çıkmış. Şu, şuradan biraz daha cam yapalım. Çok karanlık oluyor. Daha kömür bulmadık. <laughs> Evi güzelleştirmeye başladık. Bu da bir ilginç bir başlama yöntemi. Ama güzel yani ben hani önce bir cam, cam iyidir ya. Camı yapalım da gerisi kolay. Şöyle hemen kapatalım. Ha, şimdi çık bakayım. Akşam olacak. Akşam olmadan şuraya gitsem mi? Ya da akşam olana kadar biraz daha odun alayım. Ee, eve devam. Ev için, gece için. Gerçi yeteri kadar odun var ama olsun, ben biraz daha alacağım. Çünkü biraz yanlardan genişletirim belki. Ya da üst katı biraz... Ne yaptım ben? Üst katı biraz geniş yaparım. Alt kat ince, üst kat kalın olur. O da nasıl bir tabir olduysa artık. Neyse. Şuradan devam.
Oh, şu survival bittikten sonra hemen diğer, başka bir seriye başlayacağım. Başka bir oyuna başlayacağım. Kanal hiçbir zaman boş kalmayacak. Hep seriler, oyunlar her zaman gelecek. Akşam oluyor. Ben hiç akşam olduğunda dışarıda olmayı sevmiyorum. O yüzden hemen şurayı kapat. Evet, şimdi taşlara bakalım. İyi, yirmi iki tane taşımız çıkmış. Şu yirmi iki taşı da şimdi şuradan güzel bir şekilde, e, şuraları şimdi bir dakika bir kürek yapalım ya. Bu iş kürek yapalım. Bu iş böyle olmaz. Şuradan şöyle hemen bir tane küreği alalım. Bu arada envanter baya baya bir doldu. Hemen şuradan kürekle kazmaya başlayalım. Akşam olsun. Hemen uyuyalım, uyanalım. Ondan sonra işimize devam edelim. Ya ilk çektiğim videolar duracak. Söylediğim gibi o, e, kendim bir tane facecam video çekmiştim. Orada aslında kanalı bırakma videosu olacaktı o. Ama ben kıyamadım. Hani devam etmek istiyordum. Ya emin olun en çok isteyen benim bu işi. Ee, hani kanal olmasını isteyen en çok benim. İnşallah ilerleyen zamanlarda ne yaptık lan biz? Ha, şurayı kapat. İnşallah ilerleyen zamanlarda da doldururuz, kanalımızı genişletiriz. Evet, yirmi iki taş yetmeyecek diye içime geliyor ama yine de yettiği kadar koyalım bakalım. İyi, uyu bari hadi. <laughs> Ya, yanlışlıkla bastım. İyi uyu ya. Uyu uyu tamam. Hiç sıkıntı değil. Gel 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 gel. Altı tane taş neye yetecek ki? Neyse şu sonuncuyu da koy da. Bak şimdi. Hı. Cam. Tam camlar önemli abi. Cam, cam önemli. Taş var mı taş? on altı taş var. Ne yaptık biz onu oraya mı koyduk? Şuradan hemen sen şunları da koy. Gel bakayım sen şimdi şöyle aşağı doğru diyeceğim de. Ee, nasıl bir şey yapabiliriz buna? Nasıl bir şey yapabiliriz buna? Kömürümüz yok. Kömürü bulana kadar dur şimdi hemen kafayı çalıştır, kafayı çalıştır. Ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan odun alalım, tamam mı? Şunları şöyle koyalım. Koy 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 şunları koy. Heh, ondan sonra odun alalım. Burada bizim tamam, şuradan da kum al. Ee, taşı şimdi alacağız. Tamam. Gel bakayım şimdi, bak şimdi bak. Bak. Bu taktiği her yerde görmezsiniz. Bak şimdi. Gel bakayım. Gel biraz taş alayım. Kömür bulana kadar. Çünkü hani gözükmüyor. Yani vuruyorum ama ses dinle... Bak şey toprağa geldik. Hani bir şeye vuruyorum ama neye vurdum <laughs> ben de bilmiyorum. Gel bakayım.
Yani evin altını bayağı bildiğimiz şey yapacağız ya. Tünel tarzı bir şey yapacağız. Ee, sonra bunun e, tünelin devamında yapacağım. Ee, başka bir yere çıkartacağım. Ki inşallah çıkartabiliriz yani. Gel bakayım. Şimdi çık bakayım. Şuradan hop atla. Güzel. Şimdi nerede bizim chest'imiz? Burada. Şimdi bak. Sen şuradan iki, iki, iki koy bakayım. Sen şuradan iki tane fırını al. Gel. Gel şimdi gel. Şimdi birini şuraya, bir dakika biraz kazalım. Tamam mı? Biraz kazalım. Ha, şimdi şunu sen şöyle koy bakayım. Aç bunun içine. Yarısını koy. Yarısını koy. Yansın. Heh. Şöyle önümüzü görelim ya. Devam. Aha da bulduk. İşte bu kadar ya. Kömür mü? Aa, vallahi kömür bulduk ya. Gel bakayım kömür. Vallahi lazımdın ya. Hemen meşale yapıp dalacağız hemen madenlere. Kömür bulana kadar evin altını açtık. Evin altından küçük bir yer kazdık. Kömür zaten çok çabuk bulunan bir şey ama ben zor buldum. O da benim bir farklı bir yönüm. Kırılana kadar alayım bari diyeceğim de kırılacak şimdi. Dur lan bir tane. Tamam daha yok herhalde ya. Sen burada dur tamam mı? Sen, ben seni sonra geleceğim yanına ben senin. Hadi bakayım. Sen orada yedekte dur. Ne olur ne olmaz. Hop atla. Güzel. Şimdi kaç tane kömürümüz var? on yedi tane kömürümüz var. O zaman biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yarı yarıya çok olur bu. sekizer sekizer yapalım. Şuradan otuz iki tane stick, on yedi tane kömür. Kaç tane çıkacaksın? Oo güzel. Çok güzel, çok güzel. Koy bakayım şunları. Güzel. Şimdi bunu koy, bunu koy. Bununla işimiz yok. Şeyi nereye koyduk? Heh, burada bu. Tam, tamam. Ee, balta burada. Şimdi hocam sen bize ne yap biliyor musun? Ee, sen şu taşları da ver. Şurayı bakalım biraz daha götürelim. Ondan sonra yetmeyecek bu on altı taş buraya. Sonra tekrar koyacağız. Bak işte bak bu bize sıkıntı yapmaya başladı bile. O zaman ilk şurayı kapatalım ya. Buradan inmeyeceğim zaten. Başka yerden gideceğim. O yüzden burayı kapatalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi şunları da al. Hmm, taşları nereye koymuştum ben? Şurada elli sekiz tane taşımız var. Hemen şu taşları da şuraya atalım.
Ondan sonra şuradan alalım odunumuzu. Şunu da şu... Ha, odun varmış zaten, tamam. Koy bunu. Ee, akşam olsun, hemen oradan şey yaparız. Şimdi bir çıkalım bakayım dışarı diyeceğim de e, şey yapmadık. Unuttuk. Neydi? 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 Taş, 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 taş. elli yedi taş çok ya. Yarısını alalım. Ha, tamam. Şimdi haydi. Odun yok. Heh. Şuradan iki tane kazma yapalım. Pardon. Heh. Ver hocam sen bize iki tane kazmayı. Şimdi şunu gereksizleri koyalım. Şunu koy, şunu koy. Ee, camı koy, yemek dursun. Tamam, gerisi önemli. Hemen şu dizmeyi yapalım. Elim yani böyle hani şeye çok alışmışım ben. Hani hep düzgün bir şekilde olmasını istiyorum. O yüzden şöyle. Ha tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen çık bakayım dışarı. Ah, acıktık. Hemen şuradan yemeğimizi yiyelim. Yemeğimiz var. Hiç sıkıntım yok. Hiç. Kafa rahat şu anda. Gidelim şuradan e, aç. Hop yavaş. Aman aman. Aman aman. Çık lan. Sen de çık. Şimdi gece gelirken ben kesin bulamayacağım yolu. O yüzden bir tane şuraya koyacağım. Ee, bir tane şuraya koyacağım. Meşaleyi takip et. Aynen. Tamam. Şimdi devam. Oba, kürek nerede? Kürek. Hemen şuradan yol yapalım. Gir baba şuradan. Gir bakayım. Aha, kırıldı. Çok güzel. Hadi bakalım. Evden de çok açılmak istemiyorum. Biraz yana doğru, dağın içine doğru gireceğim. Ondan sonra aşağıya doğru ineceğim. Ha şimdi şu ne bu? Ha bu şey çakıl taşı. Aynen. Ne bu? Bu da mı çakıl taşı? O zaman aşağı doğru diyeceğim de bu hep aşağı doğru inecek zaten. İn bari şuradan. Şunu da kır. Heh. Şimdi hocam gel bakayım sen. Hop şöyle. Devam. Ay ay. Ölmeyiz inşallah ya. İn bakayım aşağı doğru. İn. Koy şuraya da bir dakika ya. Şunu şöyle ikiye koy da. Hah, tamam. Akşam olacak, o yüzden hiç dışarıda kalmak istemiyorum.
Bende hobi mi olmuş, fobi mi olmuş, bir şey olmuş bu. Akşam olduğu zaman hiç dışarıda kalamıyorum. O yüzden çıkayım ya <laughs> bir dakika. Çık çık. Hiç riske sok-, yani riske sokmaya gerek yok. Olmuş mu? Olmamış değil mi? Ha, yine orada. Şimdi nasıl bir şey yapsak ki ya? Akşam olacak. Ee, neyse ya, in gitsin, ne olacaksa olsun. Of. Hadi bakalım. Yürek yedik gidiyoruz. Bakalım yine bildiğimiz kadar ineceğiz. Bir şey bulana kadar devam. İnşallah bir şeyler çıkar diye ümit ediyorum. Şuradan inelim. Şuradan da gidelim. Şuraya hop bir meşale. Devam. İyi, bayağı bir taşımız oldu. Ee, üst katın e, zeminini de taş yapacağım bu arada. Kır kır gidiyoruz ya. Bir yere çıkacak ama bu yol hayırlısı. Lan akşam oldu ama. Ne yapsam, dönsem mi ki ya? Ay. Dur biraz daha inelim de. Bir sesler gelmeye başladı ama aha, kırıldı. Bir dakika. Abi git git bir yere gidiyor bu ama hayırlısı yani. Bir yola çıkacak inşallah. Dur bakayım, yana doğru gideriz. Abi oha. Yuh. Çık çık da bitmez bu be. Çık bakayım. Şuradan bir yerden yana döneriz ya. Bu aşağı gide gide bir şey çıkmadı, çıkmadı. Neyse, madene girmiş olduk. Yani buradan devam edeceğiz. Ee, maden burada. Şimdi eve gidelim. Ee, evi biraz genişletelim. Evi biraz büyütelim. İkinci katını çıkalım. Madene buradan devam edeceğiz. Zaten şu an benim madenlik bir işim yok. O yüzden önce eve e, odaklanacağım. Ondan sonra madene ineceğim. Hani ev yaşanacak bir hale geldiği zaman e, orada şey yapacağız. Şimdi yukarı çıkmam lazım. Akşam oluyor bu arada. Hadi geçmiş olsun. İnşallah gideriz. Aha geldik. Tamam. Çok ya on numara yere koymuşum ya. Ya öyle bir yerde yapmışım ki evi. Şuralara torç morç bir şeyler koyalım da uzaklaşınca buluruz bari.
Gel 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 gel. Hop şuraya da at. Bol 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 kullan ya. Ne olacak? Para veriyoruz sanki tanesine. Lan çık. Bak çalıya bak. Heh. Bak şimdi. Heh. Tamam. Gir bakayım. İkiye gel. Bir tane şuraya koy. Bir tane şuraya koy. Çık bakayım. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Tamam. Şimdi uyu. Hemen uyuyalım, uyanalım. Ondan sonra hemen evimizi biraz genişletelim. Şu ana kadar hiç zombi görmedim. Artık şanstan mıdır? Başka bir şeyden midir? Ya da hiç hani görecek bir duruma girmediğimden midir? Nedir? Çok güzel. Bence şu an harika gidiyoruz. Zombi yüzü görmeden e, bir, bir şeyler yapacağız herhalde. Hadi bakalım. Evet. Evimize bir dakika şuna işte bak. Şu her şeyi bozuyor işte bak. Her şeyi bozan şu. Nerede şimdi o kapı? Gel bakayım koçum. Heh. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım. Merdiveni buradan yapacağız zaten. Devam. Balta dayanırsın herhalde sen ya. Kırılmazsın gibi geliyor bana. Ne var lan burada? Şey var. Bu bölümde evi genişletmiş olduk. Ee, diğer bölümlerde de artık şey yaparız. Ee, o ne lan? O neydi şimdi? Bir dakika. Zombi sesi geldi. Hala geliyor. Lan evin altında mı ki? Aman bana ne, taş var. Hadi gel yiyorsa. Çıkabiliyorsan çık, sıkıntı yok benim için. O evin altında altında aynen. Evin altında. Bir dakika şuraya hemen şey koyalım, taş koyalım. Odun pardon. Şunları da koy. Sen bir şey dur orada taşlar. Hemen şurayı da tamamlarız. Ee, evin merdivenini de yaparız. Pam pam. Ya bu evde hani istediğiniz bir şey varsa onu da söyleyin. Hani onu da ee, her şey hani şey olduğu zaman, artık ilerlediği zaman zaten hani sizin istedik, isteklerinizi yapacağım. İşte abi bunu bul, şunu yap falan filan. Hani onları yapacağım. Ondan sonra zaten e, aha, taş var mı taş? Abi dört tane neye yetecek ya? Bu böyle bitmez ki. O zaman bir dakika. Abi evin altında zombi var.
Vallahi evin altında zombi. Şuraya bir açsam. Bak bak nasıl ses geliyor bak. Açayım mı şurayı? Hadi. Aha ben dedim size. Ne var lan? He? Kamuran. Ay şuraya da bir şey koyalım ya bura. Zombi yatağı olmuş. Bak bu şeyi unutmayın, tamam mı? Bunu burada unutmayın. Bak. Hah, bir tane şuraya da bir tane odun koyuyorum. Bakın burayı unutmayın, tamam mı? Burayı her şey bittikten sonra evin altını açacağız. Orada bulacağız da. Ben burayı niye kırdım bir zombi için ya? Üf. Gitti bir taş. Hatta iki taş. Ne var burada çıkacak? Gel. Heh. Tamam. Şurayı kapatacağız. Evet. Videoyu burada bitirelim gençler. <clears throat> Ee, diğer bölümde evin üstünü tamamlayıp madene tamamıyla inmiş olacağız. Her şeyimizi alacağız. Yola çıkacağız. Madene gireceğiz. Ee, videoyu aynı geçenki videoda bitirdiğim gibi, yok bu sefer bu camda bitireceğim. Aynen bu sefer bu camda bitireceğim. Evet. Beyler diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı yazın. Ben mutlaka her yorumunuza cevap vermeye çalışacağım gençler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.